Şimdi müvekkilime birisi dava açtı. Dedi ki kira düşük, arttıralım onu. Müvekkilime dava açtı. Videolara bakanlar bilirler ben ne kiracı tarafıyım ne kiraya veren tarafıyım. İkisinin de tarafını tutmuyorum. Ama bu olayda kiracı benim müvekkilim. Kiralayan, yani kiraya veren, kiralayan denir ona. Hiçbir avukata danışmadan dilekçeyi yazmış. Çok belli. Düşün ki bir Ocak kiranın birinci günü. Adam gitmiş davayı on Ocak'ta açmış. Bu sene baştan aşağıya kira zamlı olsun diye. Bir defa burada hata yaptı. O zaman öyle açılmaz o dava. O davayı yeni yıl gelmeden on on beş gün öncesinden açacaktı. Davasında tedbiren kiranın arttırılmasını istemiş. Ha, dava bitene kadar zamlı alayım diye. Ve bununla alakalı da emsal bir Yargıtay kararı göstermiş. Açtım o kararı, beş sayfa baştan aşağıya okudum ufacık ufacık yazılarla. Karar tedbiren kiranın arttırılması için değil, azaltılması için. Adam orada tedbir kelimesini görünce ha demiş bu benim işime yarar, bunu da yazayım oraya. İşte avukatsız yazınca böyle oluyor. Başka buna benzer bir davada bilirkişi raporu hazırlanmıştı. Bilirkişi raporunda gitmiş herhangi bir yerde sormuş işte siz burada kaç lira kira ödüyorsunuz? O sorduğu yerin neresi olduğunu, adresini tam bilemiyor bilirkişi ve oraya yanlış bir adres yazıyor. Ben gittim aynı yere sordum. Burada kira ne kadar ödüyorsun abi sen diye. Adam ne dedi biliyor musun? Burası kiralık değil kardeşim, ne alaka? Adam kiranın arttırılmasını istemiş ama bir tane örnek, tamam mı? Sözleşme koymamış dosyanın içerisine. Adamın yazdığı her satırın aksine bir Yargıtay kararı var. Öyle bir dilekçe yazmış. Arkadaşlar avukatsız yazınca işte böyle oluyor. O yüzden bak sen adliyede koşturabilirsin. Sen işlerin çoğunu kendin hallediyor da olabilirsin. Güçlüsündür. Belki ev sahibisindir. Birçok işe sen avukattan daha iyi kafan basıyor da olabilir. Ama senin bir eksiğin var. Hukuki bilgi eksiğin var. Bu eksiği nasıl tamamlayacaksın? Bir avukata gideceksin, danışmanlık görüşü isteyeceksin. Bana bu davamda danışmanlık yapar mısın diyeceksin. İşte bu kadar basit. Senin bilmediğin bir hukuki görüş var. Hukuk bilgisi yok. İşte o bilgiyi de oradan kapatacaksın kardeşim. Hiç bilmeden müteahhitliği bina yapmaya kalkışırsa ne olur? Bina yıkılır. Bu da aynıdır da. Ha vereceğin üç kuruş beş kuruş para. Ben üç kuruş beş kuruş deyince hemen oradakiler muhalefet ediyor. He üç kuruş beş kuruş on on beş bin liradan aşağı almayınız. Bu adam bu davayı kaybettiğinde karşı taraf vekiline zaten hiç yoksa ona on on beş bin lira aşağı para vermeyecek. E kirası artmayacak. E davayı bir de kaybettim mi yaptığı masraflar yanına kalacak. Yani orada üç kuruştan kaçarken anladın mı? dört kuruş, yüz kuruş, iki yüz kuruş çok daha büyük kuruşlar zarar ediyorsunuz. üç kuruş temsilidir orada. Bunu da açıklattırdınız bana yani, bravo yani. Bazen böyle çok cahilsiniz keşke ölseniz diye yazı var böyle İlber Ortaylı'nın. Sıkça aklıma geliyor. Avukat bey ben kirayı elden ödüyorum, bir sorun olur mu? Olur tabii canım, elden kira mı ödenir? Bankadan ödenecek bu. Avukat bey ev sahibim bana evden çık diyor, ne yapmam lazım? Kirayı arttırıyor, ne yapmam lazım? Kirayı ev sahibi arttırmaz, kiracı arttırır. Sen ödüyorsun, nasıl o arttırıyor? Cebinden zorla mı çekip alıyor?
Ödemezsin, arttırmamış olur. Benim burada anlattığım olayların birçoğu temsilidir. Anlaşılması kolay olsun diye bazı Yargıtay kararlarını örneklerle canlandırarak anlatıyorum ki insanlar daha kolay anlasın. O yüzden verdiğim emeklere lütfen saygı gösterin. Beğenmeyi, takip etmeyi, tavsiye etmeyi unutmayın. Efendim sağlıcakla kalın.